Merhaba gençler, on birinci sınıf öğrencileri. Ee, evet, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin üçüncü ünitesindeyiz. Ee, Kur'an'dan bazı kavramları e, görüyorduk. Ee, şimdi o kavramların içerisinden Allah yolunda mücahede yani cihat kavramına geldik. Ee, cihat kavramı biraz e, sizin çok fazla e, duyduğunuz bir kelime diyelim. Çünkü e, şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk önce kitapta yazdığını anlatıyorum, okuyorum. Cihadın ne demek olduğu ile ilgili. Ondan sonra ben gerekli yerlerde e, eğer lazım olursa bir açıklama yapacağım. Evet, sayfa seksen beşteyiz. Allah yolunda mücahede e, yani cihat kelimesinin açıklamasını yapıyor. Cihat, Arapça kökenli bir kavramdır ve bir şey uğruna çaba harcamak anlamına gelen cehd kökünden gelir. E, kelimenin kökeni bir şey uğruna çaba harcamak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir şey uğruna çaba harcamak. Ha, bu kavram sözlükte güç ve gayret sarf etmek, bir işi başarmak için elinden gelen bütün imkanları kullanmak, söz ve fiille bütün kuvvetini harcayarak çalışmak, yorulmak, aşırı gayret etmek anlamına gelir. İslami bir terim olarak ise cihat, farklı anlam genişliklerini içermektir. Düşmanlara karşı ülkeyi savunmak amacıyla silahlı mücadele etmek. Cihat kavramının en bilinen anlamlarından biridir diye yazmış kitabınız. En çok bunu ön plana çıkardıkları için bu bilinir hale geliyor ki böyle de değil yani aslında. Devam ediyorum. İyiliğin yerleşmesi ve kötülüğün ortadan kalkması için maddi ve manevi tüm imkanlarını kullanarak gayret sarf etmek de İslami literatürde cihat olarak değerlendirilmektedir. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'in içerisinde cihat olarak geçen şey de budur. Devam ediyorum. İyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak İslam'da emri bil maruf nehy anil münker kavramıyla ifade edilir. Ee, bunun da altını çizin. Bunu da e, duyabilirsiniz ya da sınavlarda sorabilirler. Emri bil maruf nehy anil münker. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Emri emretmek, bil maruf maruf iyilik, neh, nehyetmek, anil münker kötülüğü nehyetmek, kötülükten sakındırmak. Ee, insanın her türlü kötülüğe, şeytana karşı verdiği mücadele, içindeki çirkin tutkuları yenme çabası, haramlara ve günahlara karşı nefisle mücadele etmesi de dinimizde cihat kavramının kapsamı içinde değerlendirilmektedir. Bu son anlam tasavvufta daha çok mücahede şeklinde kullanılmakta ve insanın kendi nefsiyle cihat etmesi olarak nitelendirilmektedir.
Kısaca geniş anlamda cihat, Allah'ın rızasını elde etmek amacıyla ortaya konulan her türlü çaba olarak değerlendirilmektedir. Hakkı, hakikati, iyiliği üstün ve hakim kılmak için gösterilen bütün gayretleri ifade etmektedir. Bilgi kutusundan okuyorum, T D V'den. E, cihat, Müslümanın Allah'a kulluk ve onun rızasını temin için İslam esaslarını öğrenme, öğretme, ferdi ve içtimai planda yaşama, yaşanmasına çalışma, İslam'ı tebliğ ve bu hususlarda içte ve dışta karşılaşacağı engelleri aşma konusunda içinde bulunması gereken şuurlu ve sürekli gayret ve aksiyon halini ifade eder. Şimdi bu, bu o, tanımlar altında kelime anlamıyla da baktığınız zaman cihadın e, bir öldürme olayına indirgenmesi, e, bugün İslamofobi dediğimiz şeyin oluşmasına sebep olması, sırf böyle indirgendiği için, e, işte Allahu Ekber deyip adamların kafa kesmesi ve bunun adına cihat demeleri, bu İslamet, İslamiyet'e yapılan, Kur'an'a yapılan en büyük hakaretlerden biridir. Ve daha çok bu şekilde kavramlaştırılıp kabul ettirildiği için ki bunu en çok Müslümanlar yapıyor zaten. Cihat kelimesinden işte e, savaş ve adam öldürmeyi çıkardıkları için oraya hapsettikleri, o düşünceyi insanlara kabul ettirdikleri için şu an cihat dendiği zaman herkesin aklına işte Allahu Ekber deyip kafa kesen teröristler geliyor ve onların Müslüman olduğu sanılıyor ki o insanların yaptığı en büyük günah ki günahtır, en büyük günah cihat kavramını katletmiş olmalarıdır. Eğer bir Müslüman bugün gerçek anlamda cihat edecekse bu adamların yaptığı bu terör eylemlerine karşı cihat etmelidir. Onları kesmelidir demiyorum, bak kafanızdaki bugüne kadar oturtulan cihatla konuşmuyorum. O insanların bu yaptığı eylemlerin İslam olmadığını, cihatın bu olmadığını anlatmak artık en büyük cihat haline gelmiştir. Ee, evet, geniş anlamı içerisinde değerlendirip kelime anlamında gayret etmek anlamında e, kullanırız. Eğer ki siz bugün e, üniversiteyi on birinci sınıfsınız, on iki olduğunuzu düşünelim. on ikinci sınıfsanız üniversiteyi e, Kur'an'ın Kur'an'ı eğer okuyarak Müslüman olduysanız, ben bu yoldan devam edeceğim diyerek e, iradi bir tercih hakkını kullandıysanız ve Allah'ın yaşam kullanım kılavuzunda hayatınızı bunun doğrultusunda idame ettirmeye karar verdiyseniz ve bu karar doğrultusunda ikra kelimesini okuyup ya ben işte bilimle ilgilenmek istiyorum, e, evreni öğrenmek istiyorum dediyseniz ve üniversite sınavına bunun için çalışıyorsanız, üniversite sınavında göstermiş olduğunuz çaba Allah yolunda cihattır. Çünkü siz o ikra kelimesinin emrini uyguluyorsunuz. Cihat bu kadar geniş bir kapsamken, kapsamdayken onu insan öldürmeye indiren, dini kabul etmeyen ya da dinde yanlış e, olduğunu düşündüğü hareketleri yaptığını düşünen insanları öldürmek olarak algılayan, algılatan insanların bunu bu dinin dairesi içinde olmaması gerektiğini anlatmaya çalışmak en büyük cihat olacaktır. Evet, şimdi kitabınızdan devam ediyorum. Sayfa seksen altıdayım. Geniş anlamıyla cihat, Müslümanın hayatında her zaman ön planda olması gereken bir ibadettir. Çünkü cihat insanın Allah'a tam anlamıyla teslim olması ve kulluk etmesidir. Onun rızasını kazanmak için çaba harcamasıdır. Cihat, Allah'ın ve Resulünün koyduğu ölçülerin fert ve toplum hayatına uygulanması çabasıdır. Bireyin ve toplumun şirkten, küfürden, nifaktan, fitneden uzak olması için gayret sarf etmektir. Cihat, insanın kendisi ve aile fertlerini cehennem ateşinden korumak için gayret göstermesidir. İslam'ın tanıtılmasının, tebliğ edilmesinin ve yaşanmasının önündeki engelleri kaldırma mücadelesidir. Dinin gereklerinin ayakta tutulması için maddi ve manevi her türlü çabayı harcamaktır. Dinin, vatanın, bayrağın, milli ve manevi değerlerin korunup yaşatılması için gerektiğinde can ve mal ile e, savaşmaktır. Ha işte bu paragrafta anlatılanların hepsini Hazreti Muhammed hayatında yapmıştır. Ee, en büyük cihadı o göstermiştir ve onun hayatında o kılıç hiçbir zaman saldırı amacıyla ya da birilerini işte dine çekmek amacıyla kınından çekilmemiştir. Ee, Hazreti Muhammed Mekke döneminde güçsüz olduğu dönemde, yani o toplumun içerisinde ezildiği, ambargoya uğrandığı, oradan kovulduğu zamanlarda da o dönem içerisinde de bir insana işte e, silah zoruyla bir dini kabul ettirmediği, e, güç sonuçta köle olanlara belki e, satın alıp gösterebilirdi öyle bir güç. Öyle yapmadığı gibi Medine'de şehir devleti kurduğu zaman da e, insanlarla e, dinlerini değiştirmeleri yahut da o dine uymadıklarını gördüğü zaman onları şiddetle cezalandırmayı gerçekleştirmemiştir. Böyle bir cihat peygamberin hayatında yoktur. Bu anlattığı şeylerin hepsini peygamber kendisi ve toplumuna uygulamıştır. Şirkten, küfürden, nifaktan, fitneden uzak olması için gayret etmiştir. Kendisini ve aile fertlerini cehennem ateşinden korumak için gayret göstermiştir. İslam'ın tanıtılmasını, tebliğ edilmesini, yaşanmasını, bu konudaki engelleri ortadan kaldırma mücadelesini zaten en çok peygamber yapmıştır. Dinin gereklerinin ayakta tutulması için maddi manevi her türlü çabayı harcamıştır. Bütün servetini bu yolda harcamıştır ki zaten Medine'ye gittiğinde hiçbir şeyi kalmamıştı. Aslında ortanın üstünde bir e, zenginliği varken Mekke'de e, olduğu dönem Medine'ye gittiğinde hiçbir şeyi kalmamıştı.
E, ve o dönemden sonra da on yıllık e, süre içerisinde de zaten öyle, tamam Medine Şehir Devleti'nin devlet başkanı ama o devlet başkanlığının böyle çok büyük getirileri falan, onun ticari e, yaşamındaki mal varlığının yarısının yarısı bile bir mal varlığına sahip olamamıştır zaten, ancak karnını doyurmuştur. Sürekli yardımlar yapılmıştır. Eğer peygamberimizi örnek alacaksak ki bir önceki ünitede Kur'an-ı Kerim'in e, anlattığı Hazreti Muhammed'i görmüştük. E, orada bize ahlaken örnek olduğunu ve kişi olarak da örnek olduğunu söylemiştik. Eğer bu örnekleri dikkate alacaksak o zaman e, bizim peygamberin hayatında dikkate alacağımız şey onun cihadı nasıl yaptığıdır. Eğitim, öğretim cihadıdır. Asıl yapılması gereken cehaletten kurtarma, kurtarma cihadıdır. Ha, peygamberimiz kılıç kullanmış mıdır? Kullanmıştır ama kendisine bir saldırı geldiği zaman, o topluluğa bir saldırı geldiği zaman bu savaşların sebepleri de bunlardır arkadaşlar. E yoksa gidip de dur ben şu Mekkelilere işte İslamiyet'i kabul ettireyim, Allah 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 diye gittiği böyle bir şey vaki değil zaten, yok. Böyle bir cihat yok yani. Evet, e, şimdi kitabınızdan devam ediyorum sayfa seksen yediden. Kur'an-ı Kerim'in Mekke'de nazil olan ayetlerinde cihat kavramı İslam'a davet, dinin esaslarını tebliğ, müşriklere ve inkarcılara karşı İslam'ın ilmen fikren savunulması için çaba harcama gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Medine'de indirilen ayetlerde ise cihat kavramının anlamı genişlemiş ve bu kavram kıtal, savaş, mukatele, çarpışma, savaşma anlamlarında kapsamıştır. Çünkü savaş o zaman başlamıştır. Yani karşıdan saldırı geldiği için insanlardan senin kendi nefsini korumaya çalışman da e, çaba, gayret, canını koruma çabası, gayreti içinde o başlığın altında değerlendirilmiştir de onun için. Yoksa e, Mekke'deki savaş anlamına gelmiyordu da Medine'deki savaş anlamına geliyor değil. Bulunduğun durumda, zor bir durumdayken kendini korumaya çalışman, e, o mücadeleyi vermendir cihat etmek. E, cehaletin içerisindeysen cehaletle savaşırsan, cehalet sana saldırırsa ki savaşlar Medine döneminden sonra oluyor, e, o zaman da yaptığın karşılıklı o kılıç çekme, savaş dediğimiz şey, çarpışma dediğimiz şey bu sefer de kendi canını korumak için oluyor. Evet, devam ediyorum tekrar. Yüce kitabımızda cihat kavramının farklı anlamlarını içeren birçok ayet bulunmaktadır. Örneğin bir ayette Allah peygamberimize şöyle buyurmuştur. Öyleyse kafirlere itaat etme, onlara karşı bu Kur'an'la büyük bir mücadele ver. Kur'an'la veriliyor. Bu ayette cihatla kastedilen İslam'ı ve Kur'an'da yer alan hakikatleri insanlara öğretmek ve tebliğ etmektir. İlimle, düşünceyle cihat etmektir.
Aslı budur zaten arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayette cihat eden ancak kendisi için cihat etmiş olur. Şüphesiz Allah hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Yani ben Allah'ın dinini koruyorum değil arkadaşlar. Ee, sen o dini kendin içinde yaşayacağın için koruyorsun. Kendin için yapıyorsun bunu. Yoksa Allah'ın dini hiçbir zaman yere düşmez ki. Allah bir kılavuzu yazdı, sana gönderdi. Buna uyarsan dedi. Bunları bu şekilde yaşamını e, idame ettirirsen mutlu ve huzurlu olursun dedi. Sen e, orada sadece o değişmesin diye hani onu koruyabilirsin. E, dış etkilerden koruyabilirsin. E, yoksa senin yaptığın bir savaş gidip bir insanı zorla işte e, Müslüman yapmak, o dini korumuş olmak olmuyor. Ha, kişileri koruyorsun, Müslüman olan insanları koruyorsun, dinini korumuyorsun, dini Allah koruyor. Ee, ve kendin için cihat etmen, e, sen o yaşam kullanım kılavuzu doğrultusunda hazırlanmış olan bir toplumda yaşamak istediğin içindir diye ben yorum yapabilirim. Bunlar benim yorumlarım tabii ki. Ee, evet, bu ayet iman etmek, ibadetlerini yerine getirmek ve salih amel işlemek suretiyle yapılan cihattan söz etmektedir. Ee, tabii ben bu cihat konusunda biraz e, sert e, yaklaşabilirim, sert anlatıyor olabilirim arkadaşlar. Çünkü sinirleniyorum. Ee, yani birçok yanlış var elbette ee, insanların e, öyle inanmak istediği, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde olmayan. Ee, ama şu cihat meselesi e, artık özünün eğitim öğretim olmaması yüzünden e, onu kavramın sanki için tamamen boşalttılar insanlar. Ee, çok büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ee, bakın sadece bir inanır olarak, bir Müslüman olarak konuşmuyorum. Bir, bir tarihçi gözüyle bakıyorum. Tamamen e, bir bilim insanı gözüyle, hani objektif olmaya çalışıyorum. Objektif olarak bu dine hiç inanmadığımı varsaysam bile, bu Kur'an-ı Kerim'e hiç inanmıyorum diyelim. Yine de bu kelime kökeninden çıkan Kur'an'ın ayetleri içerisinde söylenen cihat ile bu insanların saldırıya geçtiği, işte Kur'an adam öldürmeyi ister, işte cihat yapıyor bunlar, Allahu Ekber deyip kafa kesiyor bunlar dedikleri halin çok büyük bir haksızlık olduğunu, bunu yapanların da bu şekilde saldıranların da haksızlık ettiğini düşünüyorum ve dilim bunları anlatmaya çok yetmediği için e, konu geldiği zaman biraz öfkeli ya da sinirli yaklaşıyorum. Bu mücadele ediyorum, yani <laughs> cihat ediyorum bu insanlarla. Onun için sinirlenebiliyorum. Evet, daha sakin olmaya çalışarak e, bir sonraki sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Sayfa seksen sekizdeyiz. E, Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmaktadır. Ey müminler, sizin için zor da olsa kolay da olsa savaşa çıkın.
Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Rabbimiz bu ayette İslam'ı, vatanı, milleti, kutsal değerleri savunmak ve korumak için can ve mal ile cihat edilmesini istemektedir. E, can ve mal ile cihadın en e, güzel örneği Mekke'den Medine'ye göç etmektir zaten. Mallarını orada bıraktılar ki neredeyse hiç kalmamıştı. Canlarını tehlikeye aldılar, çıktılar geldiler. Bu savaş değil, can e, can ve mal ile, yani karşıya gidip saldırmak değil, kendini korumak anlamında canını ortaya koymak ya da malını ortaya koymak demektir. Geniş anlamıyla kitabınızdan devam ediyorum. Geniş anlamıyla cihat imanın bir gereğidir. Nitekim Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmaktadır. İman edenler ancak Allah'a ve peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir diye söylüyor. Evet, ondan sonra da bir etkinlik vermiş. Ee, bir ayette işte neler yapmamız gerektiğini söyleyin demiş. Bu, şimdi kavramı sorarlar diye e, orayı bir okuyalım arkadaşlar. Saf suresi on on ikinci ayetleri. Belki bu ayeti verip hani hangi kavram diye sorarlar şıklarda. Ey iman edenler, sizi acı bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Allah'a ve Resulüne inanır. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihat edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. İşte bu takdirde o sizin günahlarınızı bağışlar. Sizi zemininden ırmaklar akan cennetlere, adın cennetlerindeki güzel meskenlere koyar. İşte en büyük kurtuluş e, budur diyor. E, şimdi kitabınızdan yine sayfa seksen sekizden devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda cihadın faziletini belirten birçok ayet yer almaktadır. Örneğin bir ayette şöyle buyurulmaktadır. İman edip hicret eden ve Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihat eden kimselerin mertebeleri Allah katında daha üstündür. İşte onlar başarıya erenlerin ta kendileridir. Başka bir ayette de Allah yolunda mücadele edenlere, mücahede edenlere Rabbimizin merhametle muamele edeceği şöyle belirtilir. İman edenler ve hicret edip Allah yolunda cihat edenler var ya, işte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Allah gafur ve rahimdir. Ee, devam ediyorum şimdi. Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda din, vatan, bayrak gibi mukaddes değerler uğrunda cihat ederken hayatını kaybedenler şehit olarak nitelendirilir. Ee, bu arada Kur'an-ı Kerim'de vatan e, geçmiyor arkadaşlar ya. Vatan ve bayrak geçmiyor, din geçiyor. Yani oluşturulmuş olan topluluğun, ha onların bir arada yaşadığı yere vatan denir mi? Yani e, mesela Medine'de insanlar Medine şehri için e, savaşmadılar. E, o dinlerini korumak için ya da dini özgürce yaşayabilme hakkını elde edebilmek için. E, karşıdan gelen saldırıyı savuşturmak için savaştılar. E, yani görmedim ama vatan, bayrak ayrı tabii ki bizim kutsallarımızdan. Ama Kur'an-ı Kerim'de onu görmedim diye söylüyorum ben. Hani ona bir vurgu yok gibi geldi. Belki de ben e, kaçırdım orayı. Bir bakalım kitabınızda verdiği ayetlere. Bir ayette Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Arkalarından kendilerine ulaşamayan, henüz şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağını ve onların üzülmeyeceklerini olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine e, sevinirler buyrulur. Peygamberimiz de şehidin kul borcu dışındaki günahlarının bağışlanacağı müjdesini e, verir diyerek bir e, hadis olarak rivayet edilen bir e, cümle kullanmış. E, şehitlik makamından bahsediyor. Allah yolunda öldürülenler diyor. Yani din dediğimiz Allah yolunda öldürülenlerin şehit olduğu, şehit tanık olmak, şahitlikle aynı kökten geliyor. Yani onlar bir e, inancın şahidiydiler, bir inancın e, tanıklarıydılar. O tanıklık için canlarıyla savaştılar işte, mal ve canlarıyla savaştılar. E, gidip başka insanları zorlamadılar. E, siz Müslüman olacaksınız demediler. Kendilerine saldırı geldiğinde kendilerini korudular. E, ve e, kendilerinden sonraki insanların özgürce dinini yaşayabilme hakkı, hakkı olsun diye mücadele ettiler. E, şimdi onların ölü olmamış olmaları, bilakis onlar diridirler diyor ya ayette. O diri kısmı e, onların fikirlerinin ve bıraktıklarının hala yaşamaya devam etmesi diye düşünüyorum. Bunu ben yorumluyorum. Yani e, biyolojik olarak öldüler ama fikirleri devam ediyor diye. Hani bunu biz kullanıyoruz zaten mecaz olarak şiirlerde kullanıyoruz. Bu kavrama çok e, tanıdığız. E, o şehitlerimizin bizlere bıraktığı ülkede yaşıyoruz. Onların e, bırakmış olduğu e, fikirlerin doğrultusunda, inançların doğrultusunda özgür yaşayabiliyoruz zaten. Yeterince içsel olarak bunun farkındayız. Evet, devam ediyorum şimdi. İslamiyet gerekmedikçe savaşmayı hoş görmez. Zulüm ve haksızlık söz konusu olduğunda vatana, millete, bayrağa, dine, kutsal değerlere saldırıldığında da savaşmayı farz kılar. Evet, saldırıldığında savaşmayı, yani saldırı varsa, yoksa sen gidip savaş açamazsın İslamiyet'e göre. Ki böyle olduğu için e, Allah e, o insanlar e, niye savaşalım şimdi işte diye bir böyle tartışma gibi bir şey, böyle geri durdukları bir yerde de gidin savaşın diyor. Yani burada kendinizi korumanız lazım yoksa yok olacaksınız diyor. Tövbe suresindeydi hatta e, ki onu da alıp diyorlar ki işte İslamiyet bak saldır diyor, bak önüne geleni öldür diyor diye kullanan insanlar var. E, o insanlara karşı e, İslamiyet barış dini olduğu için bu insanlar kendilerine saldırıya geçecek olan insanlara karşı işte e, saldırmayalım ya da savaşmayalım onlarla dediler diye Allah onlara savaşın diyor. Çünkü ortada bir zulüm ve haksızlık var. Müslüman zulüm ve haksızlığa karşı savaşır. Kendisinin e, yaşaması, yani başkalarına zarar vermeyen yaşam ilkelerinde devam etmesi için e, özgür iradesini kullanacağı ortamdan biri onu uzaklaştırmak istiyorsa e, o insan ona zulmediyor demektir. Bu zulme karşı e, mücadele etmesi, yani cihat etmesi gerekiyordur bir Müslümanın. Evet. Ee, devam ediyorum. Müslümanlara savaş izni verildiği ayeti almış kitabın Saç suresi otuz dokuzuncu ayette diyor ki kendilerine savaş açılan Müslümanlara zulme uğramaları sebebiyle cihat için izin verildi. Şüphe yok ki Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Ee, benim bahsettiğim şeyden. Şimdi e, Tövbe suresinin yüz yirmi ikinci ayetini vermiş. Cihadın farz-ı kifaye olduğuna işaret eden bir ayet. Farz-ı kifaye neydi? Bir kişi yaptığı zaman ötekiler e, üstünden sorumluluk düşecekti. E, hangi ayeti yorumlamış öyle diye? Müminlerin hepsinin toptan sefere çıkmaları doğru değildir. Onların her kesiminde bir grup dinde, dini ilimlerde geniş bilgi elde etmek ve kavimleri savaştan döndüklerinde onları ikaz etmek için geride kalmalıdır. Umulur ki sakınırlar. Yani birileri bir şeyleri koruyorsa e, illa hepsi yapmak zorunda değil. Herkes gene kendi ne yapması gerekiyorsa onu yapmaya devam edecek. İlim insanları arkada kalacak, doktorlar arkada kalacak. Onlar e, savaşa gitmeyebilirler. Savaşacak olanlar e, savaşa giderler. E, onlar işte yer değişimi yapabilirler, geride kalabilirler. Bu geride kalanlar kendini suçlu hissetmesin. Tövbe suresinin yüz yirmi ikinci ayetinde söylenen budur arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bizler her yanı doğal ve tarihi güzelliklerle dolu olan cennet gibi bir vatanda yaşıyoruz. yaşıyoruz. Vatanımızı, bu vatanda yaşayan milletimizin fertlerini çok severiz. Vatanımızın birliği ve bütünlüğü, milletimizin yücelmesi, ülkemizin gelişip kalkınması için üzerimize düşen sorumlulukları severek yerine getiririz. Millet olarak varlığımızın ve birliğimizin güvencesi olan ve bizi bir arada tutan değerlerimize, dinimize, bayrağımıza, mukaddesatımıza son derece önem veririz. Vatanımızı, mukaddes değerlerimizi korumak ve yaşatmak için canla başla çalışırız. Keşke, inşallah yani. Gerektiğinde atalarımız gibi biz de bu vatan için, kutsal değerlerimiz için canımızı feda etmekten çekinmeyiz. Bu uğurda şehit ya da gazi olmanın şeref olduğu bilinciyle davranırız. Eskisi gibi saldırılar gelmiş olsa, saldırılar yani e, silahla e, falan gelmiş olsa elbette ki e, gideriz çıkarız, biz de canımızı ortaya koyarız. Ama şimdi artık saldırı böyle değil ki arkadaşlar. Saldırıların içeriği değişti. O zaman cihatın e, yapılması gereken, ne ile mücadele etmen gerekiyorsa onunla mücadele etmen lazım. Canını malını o yolda feda etmen lazım. Eğer e, şu anda e, Kültürel baskılar var. Emperyalizm var. Emperyalizmle mücadele herhalde kılıç çekerek olmayacak. Sen emperyalistsin deyip adamı herhalde e, asmayacaksın, kesmeyeceksin. Ama onun yaptığı o, e, nasıl denir ona? Baskıya ve zulme karşı duracaksın. Adam sana teknolojik baskı yapıyorsa o zaman teknolojini geliştireceksin. O zaman senin yaptığın şey işte o, o, o uğurda da yaralanırsan eğer e, gazi olmuş oluyorsun. O, o uğurda canını feda edersen de o olaya tanık olmuş oluyorsun. Bizzat yaşamış oluyorsun ve kendinden sonraki nesle de bir tanıklık bıraktığın için, bir fikir uğrunda yaşanılacak bir şey bıraktığın için de, bir inanç bıraktığın için de şehit olmuş oluyorsun. Evet, şimdi bir başka kavrama geldik. O da salih amel kavramı. İyi, doğru ve güzel davranışlarla ilgili ama yirmi beş dakikayı bulduk herhalde. Bakayım bir. Evet, bunu bir sonraki derse aktaralım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yetsin. Teşekkür ediyorum.